Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi iyi olmamın sebebi yeni bir yer keşfettim. O yeri sizinle de paylaşmak istedim ben. Beraber gidelim, beraber görelim. Daha inmedim bile bak. Manzarayı gördüm. Hemen geri geldim, dedim ki kamerayı alıp bu anı seyircilerimle paylaşmam gerekiyor. Ve koşarak geldim, kamerayı aldım, açtım. Şimdi beraber oraya ineceğiz. Hadi inelim bakalım. Çeviriyorum kamerayı. Dostlar ya, şuraya bakar mısınız? Şey gibi böyle hani Amerikan filmleri falan olur ya, sahneler falan vardır böyle. Aratmıyor. Şerefsizim aratmıyor. Bak bak. Ayağım kaydı, düşüyordum. Şuraya bakar mısın ya? Burayı nereye benzettiğimi söyleyeyim mi? Yüzüklerin Efendisi'nde kale vardı ya hani bir tane. Aynı orası gibi. Ben ona benzetiyorum. Böyle yerleri öyle yerlere benzetiyorum ben. Aynısı ya. Vallahi hani anımsatarak aynısı yani. Ne oldu anne?
Gel gel şuradan bir
Ne dedi?
yapacak görünüyor ya, temiz tutacak.
Sen mi eteğini tutacaksın?
Dur şuradan bir de sen de buradan indin değil mi?
Başka iniş yok mu?
Yok. Bunlar da buradan.
Siz de mi bu taraftan indiniz? Tamam. İşte dağcılık istiyorsanız gelin. Vallahi.
Ben dağcılığa meraklıyım. Dağcılık istiyorum, tırmanmak istiyorum, görmek istiyorum, gezmek istiyorum. Gel abi. Bağırganlı gel, gel. Bağırganlı. Al sana şey. Dağcılık. Girdiğim yerlere bak şimdi bak. Bak aradan dereden geçiyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Şuraya bakar mısın ya? Şimdi bir saniye. Şunu hemen Instagram'a bir story atayım. Dostlar selamlar. Şimdi yeni bir yer keşfettim ben. Bu keşfettiğim yeri kameramla şu an çekiyorum. Ben bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. Paylaştığım zaman size haber veririm. Oradan izlersiniz. Efsane bir yer. Efsane. Ben buraya nereden indim biliyor musunuz? Ta şuradan, şu delikten yani. Orası zaten sürpriz. Daha bunun gibi nice yerler vardır da işte. Zaman yok zaman. Çalışmasa daha neler çekerim de.
Selamlar. Şimdi yeni bir yer keşfettim ben.
Bunu da story'de paylaştım.
Şu an çekiyorum. Ben bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. Paylaştığım zaman size haber veririm. Oradan izlersiniz. Efsane bir yer. Efsane. Ben buraya nereden indim biliyor musunuz? Ta şuradan, şu delikten yani. Orası zaten
Instagram kullanıcı adım Talat Özdemir 2 ile
gibi nice yerler vardır da işte. Zaman yok zaman. Çalışmasa daha neler çekerim de. Dostlar selamlar. Şimdi yeni bir yer keşfettim ben.
paylaştım. Bunu da buradan. Instagram takipçilerim için onlar da girsin izlesinler.
Dostlar, dostlar, dostlar. Dediğim gibi ben dağcılık istiyorum, görmek istiyorum, tırmanmak istiyorum. Kamp atmak, gezmek. Şuraya bakar mısın ya? Gel, gel şurada tırman işte. Hah. Bir şey diyeceğim. Buranın Amerikan filmlerindeki yerlerden ne farkı var? Gel tırman. Şuraya bak şuraya. O tarafa doğru bir geçelim şimdi. Şuradan atlayacaksın işte, anladın mı? Atlayacağım baba buradan, yüzeceksin. Net. Net yani, temiz. Sahil tarafları, kumlu yerler mesela beni de kesmiyor. Ben her zaman böyle yerleri tercih ederim. Böyle yerlerde yüzmek benim için daha iyi. Daha tercihim. Babacan şuraya bakar mısın ya? Şuradan atlayacaksın işte ha. Şuradan atlayacaksın. Şuraya bak. Suyun oluktan çıktığı taziye bakın ya. Bak görüyor musunuz? Ne olmuş biliyor musunuz? Kayalar suyun üstünde inşaat oluşturmuş, kule oluşturmuş, bağ kurmuş. Bak şuraya bak şimdi bak. Şuraya bak abi bak. Al.
Şuna bak bir de. Kolay gelsin. Rica ederim. Manzara bu dostlarım. Manzara bu. Derseniz ki ben sahil kenarlarında yüzemem, dediğim gibi gel abi babacan. Şuradan bir atlayacaksın, anladın mı? Buradan kendini bir bırakacaksın suların içine, bak gör. Kendine gelirsin. Daha birçok güzellik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video kapanışımı da şuradan yapayım. Zirve çıkıyoruz, zirve.